Arkadaşlar bu bölümde Tunç'u trollüyoruz. Oh mis. Tunç görüyor musun?
Yalnız ya- yanma sesini duyuyor musun? Tıs.
Abi buraya bir Samanyolu müziği veriyorum. Oh cıs cıs Tunç. Bak bu da sana, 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 bu da sana kapak olsun.
Aynen.
Aa, taklaya geliyor. Aa, abi taklaya geliyor. Cem seni nasıl kurtarayım oğlum ben? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Abi zamanım yok bana böyle hoş geldin falan. Lütfen işimden etme beni ya. Allah Allah.
Peki. <laughs> Cem, oğlum var ya bak sana dalarım. Niye anonim oluyorsun?
Abi tamam. Aa, o yalnız senin elindeki ne abi öyle?
<laughs> Abi Diamond kılıç.
O kılıcı bir bakayım abi ya.
Al bak abi.
Dur dur vallahi bak. Bir atsana abi bir at.
<laughs> Attım abi.
Dur bir dakika şunu atayım. Bu neymiş böyle ya? Neyse al geri atayım.
Bunu, bunu. Ya Allah cezanı vermesin. Kılıçları değiştirdin değil mi?
Yok be abi aynı kılıç işte.
Ya bırak Allah'ını seviyorsun. Artı yedi atak diyor ya.
Yok yok bildiğin aynı kılıcı verdim ben sana.
Atak abi. <laughs>
Şimdi abi bana soruyorlar sen burada ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, muhtemelen soruyorsunuz. Acaba Cem burada ne yapıyor? Ne yapıyorsun Cem?
Abi Minecraft tarihinde bir ilki gerçekleştireceğim. Yer altına bina inşa edeceğim.
Vay, hadi bakalım kardeşim. Güzel bir olay senden bekliyoruz Cem.
Aynen abi. Şimdi benim bir tane ev vardı. Arkadaşlar hatırlıyor mu bilmiyorum. Böyle küçük minik bir ev.
Aynen abi.
Hatta seninle olan serimizde yapmıştık.
Aynen.
Ben ondan bir tane şuraya yerleştireceğim abi. Dursun maksat.
Vay be. Harbiden güzel olacak. Arkadaşlar zaten yeraltı şehri diyoruz ve Cem de buraya güzel küçük bir ev yapacak. Tabii ki bu arada ben de arkadaşlar buradan bir ray çekeceğim. Ancak nereye çekeceğimi henüz düşünmedim.
Abi ray bence bir tane daha şuradan geçerse güzel olur ya. Burada sonuçta giren çıkan belli değil server'a.
Aynen aynen. Kesinlikle abi ve gayet de güzel olacak arkadaşlar. O zaman şöyle raylarımızı çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şunu bir kıralım.
Sen rayı nasıl çekeceksin? Yani nasıl yapacaksın abi rayı? Var mı malzeme?
Abi ben rayı yaptım. Sen orayı kazarken ben burada raylarla ilgilendim.
Aynen.
Ancak hiç malzememiz kalmadı. Onu da söyleyeyim abi.
Yalnız o malzeme toplama işine girmemiz lazım. Şimdi gerçi bu- ben buraya misafir olarak geliyorum.
Aynen.
Böyle şeyler konuşmayayım ama.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Oğlum misafir değil, seri direkt sana yıkabilirim.
Ya.
<laughs> Tunç'a ulaşamıyoruz yani, sağ olsun. Bu aralar Tunç kayıp ya.
Aynen abi Tunca ne oldu acaba? İyi mi değil mi bilmiyoruz ama.
Tunca değil onun ismi, Tunç.
Tunca değil miydi abi adamın?
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Ya bırak abi, şimdi senden bir isteğim var mümkünse.
Evet abi.
Abi bana torç verebileceğim ya. Abim benim lütfen ya.
Vay Tunç var, onu versem.
Dur gerek gerek yok abi, gerek kalmadı. O espriyi de <laughs> artık.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Tamam dur şuraları koyayım. Bende varmış senden.
Oğlum bir dakika, dur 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 dur. Arkadaşlar yalnız dediğim gibi hiçbir şekilde malzememiz yok artık. Onu ne yapacağız bilmiyorum.
Yalnız abi bak şimdi şöyle
Yani ne demir kaldı, ne altın kaldı, ne bir şey kaldı. Hiçbir şey kalmadı abi.
<laughs> bende yirmi bir tane elmas var.
Oha ciddi misin?
Ben onu galiba sandıktan almışım abi.
Oha! Oğlum ben de diyorum bu elmaslar nerede ya? Set falan çekecektim ha.
Oha e, şey buldum, zümrüt buldum. İşine yarar mı?
Yok yaramaz kardeş. Alalım biz o elması.
Abi elmasları ben sana vereyim ya. Neyse sen orada çalış da.
Elmasları ver bana kardeş sen. Öyle terbiyesizlik yapma bana bak.
Ne oldu ya? Bir kardeşim tamam. Bak ben buraya şey diye geldim.
Ya bak adamı hasta etme ya. Adamı hasta etme ya. Adamı hasta etmeyeceğim ya.
Ben buraya geldiğim gibi gitmesini de bilirim.
<laughs> Cem Tuncu arayayım mı abi?
Abi bilmem nereden.
Telefondan trolleyeyim mi?
Abi bir dene istersen.
Vallahi arayayım mı arkadaşlar? Ha, sanki çok cevap verebilecekler.
Cevap verin arkadaşlar.
<laughs> Cevap veremedi. <laughs>
<laughs> Cevap.
Abi dur dur dur. Hop ne oluyor lan? Neyse ben şu rayları bir çekeyim de abi. Tunç harbiden nerede?
Raylar.
Arkadaşlar bu aralar bayağı bir yoğun çalışıyor yani Tunç arkadaşımız.
E tabii. <laughs> Arkadaşımız.
O yüzden <laughs> dur dur dur. Tunç'u bir arayayım mı abi?
Abi ara bakalım. Belki uyuyordur, uyandırırız.
Dur bakayım. Aynen <laughs> terbiyesizlik yaparız.
<laughs>
Dur dur dur. Arıyorum.
Alo.
Ulan onunla da seni aramıştık hep ha. Şimdi bak onu arıyorum.
Aynen aynen.
Ne diyelim?
Abi böyle şaka mı yapsak ya? Şaka gibi bir şey yapsak.
Aynen aynen. <clears throat>
Ha, o ses ne ya?
Çalıyor abi.
Ha.
Alo.
Oğlum ba.
Ne? Ha.
<laughs> Tunç'um ne haber?
Alo.
Tunç. Tunç Bey merhaba, nasılsınız?
Ha. Ay iyiyim abi ya. Hayırdır inşallah.
Ee, bu kanal kanalınızda bir soygun <laughs> oyunu oynamışsınız.
Ne oynamışım?
Soygun oyunu oynamışsınız. Payday diye.
Evet.
Ee, çok soygun yapmışsınız orada.
Abi yaptık da para gelmiyor.
Kötü örnek oldu.
<laughs>
Oyunda kalıyormuş. <laughs> Yemin ederim bir şey yapmadım.
Biz <laughs> yok yani oyunda kalmıyormuş beyefendi. Yani hakkınızda şikayet var.
Kim şikayet etmiş ya?
Ben.
Beş buçuk milyon dolarım var orada.
<laughs>
Parası neyse verelim, aramızda halledelim.
Tunç'um ne yapıyorsun ya?
Ha.
Neredesin oğlum sen? Bak burada arkadaşlar biz Cem'le seri çekiyoruz. Cem buraya bir tane ev yapıyor.
Valla. Ya abi ben de bir on beş dakikaya çıkacağım.
Vallahi seni yad ediyoruz burada. Tamam abi.
Bugün on iki buçuk saat çalıştım ya.
Evet arkadaşlar Tunç bayağı bir yoğun bu aralar. O yüzden eee,
on ikide geldim, işte on beş dakika sonra çıkacağım.
neyse yapı işlerini ben Cem'e yıktım ya.
Öyle hafif bir aksiyon.
Ev mev yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Ha, sonra beni soygun yaptı diye arıyorlar. Biz burada çalışıyoruz ya.
Aynen abi aynen. Tunç'um ellerinden öpüyorum dedem.
Elleri.
<laughs> Ellerinden öpüyorum dedem.
Ha, kirli ama şu an sabunlu.
<laughs> Lan terbiyesiz ya.
Her taraf çok jolly.
Arkadaşlara bir şey diyor musun abi? Arkadaşlara bir şey diyor musun?
Ee, sevgiler, saygılar, selamlar.
<laughs> Evet bayağı resmi bir e, şey oldu arkadaşlar. Mesaj oldu. Tunç'um kend aynen e, en yakın zamanda seni bekliyoruz buraya.
Espri Reis.
Kunduma getireceğiz.
Espri Reis diyorum, aynen diyorsun abi.
Ne abi? <laughs>
Ben ne geldim?
Lan ne adamsın ya. Ya benim aynenler meşhur. Anlamadan dinlemeden aynen diyorum. <laughs> Tik olmuş bende artık. <laughs> Tunç'um. Tunç. Seni en yakın zamanda bekliyoruz abi.
Haberleşiriz abi, kısa zamanda görüşürüz. Hatta eve gidince yorgun olmazsam şey yaparız.
Aynen. Tamam. Tamam abicim. Tamam abicim.
Tamam.
Hadi kendine çok iyi bak.
Hadi görüşürüz. Sen de abim. Hoşça kal.
Eyvallah. Görüşürüz. Hoşça kal.
Bye bye.
Bay bay. <laughs> Ulan adamı trolleyecektik.
Vay be.
Normal muhabbete girdik iyi mi ya?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yalnız adam harbiden çalışıyormuş ya.
Evet arkadaşlar baya baya yani öyle böyle değil boru gibi çalışıyor herif ya.
<laughs> Tamam abi sen de.
<laughs> Çalışıyor eşek öküz hayvan gibi çalışıyor falan. Ya Tunç evet e, bayağıdır da zaten videosu gelmiyor arkadaşlar. Cem'le devam edeceğiz. Cem görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde olaya giriyor arkadaşlar.
Yani bunu buraya sıkıştırdık da ben etrafını açarım bunun abi.
<laughs> Çok daraldın değil mi? Klostrofobik bir havası mı var?
Tabii bende klostrofobi var bu arada.
Bende de var abi.
Yani o yüzden bunu ya
Tamam sus Cem. Zaten yeraltı serisi çekiyoruz burada.
<laughs> tam adamını ya.
<laughs> Tam adamına diyorsun yani. Ay Cem şekil oldu kardeşim.
Abi şimdi çatıyı tamamladık ama dediğim gibi bunun böyle etrafını etrafını bir şey yapmak lazım. Bir de toprak var mı bizde?
Abi bizde toprak eee, yok galiba ya. Getireyim mi?
Çünkü abi abi toprak, bir kova su,
Toprak bir kova su başka.
başka bir şeye gerek yok. Bir de tohum mohum varsa güzel olur.
<clears throat> Abi şimdi sen benden bir ton şey istiyorsun kardeşim ya. Dur bir bakayım hemen şuraya.
Kardeşim burada sana yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ya bırak, terbiyesizlik yapıyorsun ya.
Sen de bize yardımcı olacaksın.
Terbiyesizlik yapıyorsun ya.
Burada birbirimize yardımcı olacağız.
Oğlum ya tamam oğlum sus ya.
Öyle
Bu arada ben şeyi de getireyim sana ya.
getir getir abi, onu da getir.
<laughs> Ne getireceğim Cem?
<laughs> Bilmiyorum ama getir.
Ne getireceğim? Ne getireceğim Cem?
Getir getir sen ya.
Ne getireceğim Cem?
Ne getireceğim Cem?
Evet. Çok tuhaf bir ismin var Cem.
Cem Cem. Abi benim ismim güzeldir ya, öyle deme.
Yani hep böyle kelime bitişleri, işte cümle bitişlerine falan.
Benim ismim güzel abi.
Yok ismin güzel canım, ona bir şey demiyorum da hani mesela getireceğim, yapacağım.
Ha, böyle espriler falan işte, komik olduğunu düşünen insanlar.
Aynen aynen. <laughs> Abi ben sana torpah da getireyim o zaman.
Tabii tabii asıl o lazım abi.
Abi o zaman ne oluyor lan? Bir dakika dur. Tamam.
Yani bence Minecraft'ta bir ilk, yer altında bir bina.
Aynen, yer altında bir ev arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz?
Düşünmenize gerek yok. Gelin buradan bakın yani şimdi.
Aynen.
Bence güzel oldu ha.
E, sencedir o yani sadece.
<laughs> Yine gecenin bir yarısı muhabbet.
<laughs> Aynen, muhabbetlere bak ya.
Abi tek bir sıkıntısı var, biraz aşağıda kaldı ev ama.
Oğlum bizim rail şeyler nerede lan?
Neyler?
Minecart'lar nerede ya?
Minecraft yapalım abi. Demir
Yapsana oğlum. Demir var mıydı sende?
yok, demir memir yok.
Ben hepsini harcadım abi.
Kova var elimde. Demir bende de yok abi.
Neyse yukarı doğru çıkıyorum abi ben.
Ben de geleyim mi?
Gel abi.
Geleyim geleyim hadi.
Gel ya, biraz böyle bir nefes alalım. <laughs> Buraya o kadar ray yaptık abi.
Yalnız bir şey diyeceğim abi.
Minecart'ımız yok yani, bu kadar Uber noob bir seri ya.
Ya bir şey diyeceğim abi. Yalnız sürekli yer altında oynayınca da insanın bir şeyi oluyor. İnsanın oynadıkça şeyi.
Niye oluyor? <laughs> Niye oluyor abi?
Oha.
Oha!
Vay bereket be.
Bereket. Mithat Bereket vardı, hatırlıyor musun?
Mithat Bereket kimdi abi?
Savaş muharibi, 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 muhabiri.
Galiba hatırlıyorum.
Şeyi sunuyordu.
Arenayı.
Yok. <laughs> Yok abi, onu sunmuyordu.
Yalnız yağmur sesinden seni duyamıyorum ha.
Ben bir su alacağım.
Su bende kova var, sende var mı?
Var.
Tamam.
<laughs> Tamam. Sarbı.
Sarb.
Mesela bak bir güncelleme gelse, bu yağmurla mesela şu oyuklar da olsa.
Hı. E doluyor zaten.
Yağmurla dolmuyor abi burası.
Doluyor abi, görmüyor musun?
Dolmuyor abi.
Abi yarısı su dolu şu an, görmüyor musun?
Ya bırak Allah'ını seviyorsan. <laughs> Beni mi kekliyorsun oğlum ya? Abi aldım.
Hoş geldin abi. <laughs> <laughs> Neyse.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu <laughs> muhabbet yine mindfuck durumlara doğru ilerliyor.
Yalnız
Eve kaç, eve kaç, eve kaç.
eve gel abi. Bu evde hiç şey var mı? Demir memir var mı ya?
Aynen ya, olması lazım buralarda bir yerde. Yok mu bir dakika? Buraya hiç bak.
Allah, bu evi de yapmışsınız.
Aa bak sular var işte. Water buckets.
Water bucket.
Şu tahtaları da alalım. E, dirt da varmış. E, rail bile var lan burada.
Sırtta ha, obsidyen var.
Oğlum. Gerçi bizim Tunç bayağı bir rail yapmış, şeye sandığa koymuştu ya daha önceki şeylerde. Oradan biraz arakladım.
Aynen.
Kalanını da ben yaptım.
Yalnız çatı çok güzel olmuş da.
Adam bir ton rail yapmış. Evet. Yağmurda taklaya geliyor değil mi?
Aynen. Karmar tutmuş. Abi şey, oha altmış dört tane elmas var burada.
<clears throat> O muhtemelen bizim, bizim değildir abi.
Ya burada demir memir yok abi. Demir lazım. Ne?
O elmaslar bizim değildir muhtemelen. Nerede o?
E, kimin ki?
Ya şimdi Yağmur'la ikisi gelmişlerdi ya.
Aa,
Sen bir şey atar mısın abi? Ben bu seride öyle şey istemiyorum abi.
burası çöp mü?
Neresi abi? Bir lav yapalım.
Ha, lav yapalım, çöp yapalım diyorsun seride.
Lav nerede? Aynen aynen çöp yapalım abi.
E, lav bul- bulak o zaman.
Lav bulalım abi.
Aa, Iron Golem.
Ya ben bu Tunç'un evini patlatmıştım ya abi. Önceki bölümlerde.
Ha, aynen.
Muhtemelen o diamond oradan çıkmıştır. Ben şimdi aşağıdan gel abi gel, aldık her şeyi.
Terbiyesiz. İyi tamam, bu kadar hava yeter.
Aşağıdan senle aynen senle gidip ne yapacağız biliyor musun? Hepsini şeye atacağım.
Lava.
Biz, biz kendimiz buluruz kardeş. Bu seri de öyle.
Zaten vardı. Ben yirmi bir tane benim üstümde vardı. Onu ben
Tamam onlar bizim, onlar bizim canım. Bu altmış dört bizim değil.
tamam onu atalım abi o zaman.
Aynen bu muhtemelen Tunç'un evini patlattığımda Tunç içeriği bir boşaltmıştı abi. Oraya yerleştirmiş kızdan dayak yemeyeyim diye. <laughs> Ne yapıyoruz ya biz burada?
<laughs> Ne bileyim.
Ha, suyu sen niye istedin?
Hayır tamam, suyu versen bana.
Ha dirt. Tamam. <laughs>
Dur dur, orayı koyma sakın, öyle koyma abi dur.
Tamam.
<laughs> Boş boş gezdik.
<laughs> Adam hopluyor ya.
Abi gel ortaya koyabilirsin.
E tamam ben de öyle yapacaktım oğlum zaten.
Heh tamamdır. Şimdi buraya tarlamızı yapabiliriz artık. Tamam, bu evin işi bitti abi.
Tamam yapayım ben. Bir dakika. Abi bir dakika. Şey yok mu oğlum?
Capa yapayım hemen.
Capa yapsana.
Capa capa capa.
Evet bu bizim şey.
Abi al sana çapa.
Tamam okey.
Çapalıyorum ben buraya.
Tamam sen çapala abi orayı.
Aham da çapaladım.
Tamam. Tunç muhtemelen bu videoyu izleyecek tamam. Oha.
Ne yapıyorsun abi?
Ha lan oğlum. Şuraları ışıklandırman lazım.
Niye?
E şey konulmuyor.
Nasıl? Onunla ne alakası var?
Tabii canım tabii biz onu öğrendik. Biz onu acı bir tecrübeyle öğrendik hem de Cem.
Oha ben şimdi öğreniyorum. Ciddi misin? Öyle bir şey mi var?
Tabii ışık olmadığı zaman bunları ekemiyorsun. Bak. Fırlıyor yerinden.
Aa,
Vay. Şimdi Tunç muhtemelen bu videoyu izleyecek, tamam mı?
Aynen.
<clears throat> Hatta Tunç'un sevgilisi Yağmur da izleyecek. Şimdi buraya ben bir samanyolu eşliğinde bu diamondların hepsini lava atacağız. Geleceğim.
Gel lav bulalım.
Aynen, <laughs> gel lan bulalım her yere.
<laughs>
Dırırı, rırırırırı, rırırı.
Samanyolu derken abi.
Yani hepsi üzülecekler, onların surat ifadeleri. Ve ben yani o kadar şey yaptık, bir tane minecart yapacak şeyimiz yok.
Ee,
Diğer minecart, minecartlar nerede Allah bilir yani. End portalına gidiyoruz.
demir buluruz ya demir.
Ha, end portalına <laughs> bir karar veremiyorum ya.
Abi <laughs>
End portalına geleceğim.
gel gel buraya. End portalı mı?
<laughs>
End portalını atalım mı şeyleri?
Aa, ciddi misin?
Harbi harbi gelsene end portalını atalım.
End portalı çalışmıyor ki daha.
E, Çalışmıyor da lav var onun altında.
Ha evet. Evet, bir tören yapabiliriz, doğru diyorsun. O lan.
Buradan ben gidiyorum abi end portalına.
E, tamam ben de gidiyorum. Ne bağırıyorsun?
Yok ben gidiyorum.
Yok, önce ben gideceğim. Nerede oğlum bu?
Yok yok. Abi bir şey diyeceğim ben sana ya. Bir yemek yemek olayını halledin bak.
Ha burada burada. Evet. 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 Arkadaşlar bu bölümde Tunç'u trollüyoruz.
Ya ben bulamadım. Of.
Gel gel. Işıkları takip et, ışıkları.
Aha geldi.
Cem yarısını sana vereyim. Sen de şeytani bir <laughs> gülüşle bunları teker teker atacağız arkadaşlar.
Aynen aynen atsana.
Hadi bakalım. Oh mis. Tunç görüyor musun?
Yalnız ya- yanma sesini duyuyor musun? Tıs.
Abi buraya bir Samanyolu müziği veriyorum. <laughs> Oh cıs cıs Tunç. Bak bu da sana, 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 bu da sana kapak olsun.
Aynen.
Aa, taklaya geliyor. Aa, abi taklaya geliyor. Cem seni nasıl kurtarayım oğlum ben? Cem.
Abi. Abi niye yardım etmedin?
Abi Tunç'un laneti, nasıl yardım edeyim abi ben sana?
Abi nasıl düştüm ben oraya ya?
Abi yok artık.
Ya yuh ya. Ama ciddiyim abi bak.
Tunç çarptı bizi.
Şu an var ya elim ayağım titriyor. Sinirden elim ayağım titriyor.
Arkadaşlar. Oğlum bu Tunç ne ifrit bir adammış lan. Herifi arkasından bile trolleyemiyoruz. Herif bizi trolledi.
<laughs> Öküz gibi gittim düştüm oraya ya.
Abi <laughs> gözünü seveyim ya. Neyse bu envanterlerini alayım mı ben senin? Sana getirince vereyim.
Abi al al da onların hepsi lavda yanmadı mı?
Yo ya bayağı bir kabak çiçeği gibi açıldığın için.
Yalnız senin kılıç vardı orada abi.
Tamam benim yani adı üstünde.
E, duruyor duruyor değil mi?
Al bu da yağmurlarında aynen. Yağmurlarında. Ya Tunç.
Yağmurlarında.
<laughs> Abi neyse ya taş sopa gerek yok. Geliyorum Cem.
Hoş geldin abi de.
Hoş bulduk Cem. <laughs> Bugün Hunger Games oynayacağız arkadaşlar.
Bugün Hunger Games oynayacağız.
Hunger Games'i bu arada özlediniz mi? Tunç bir ara girelim ya Hunger Games'e.
Tunç mu?
Şey abi o.
<laughs> Ne oluyor ya?
Oğlum bu seri var ya. Bak ben sana diyorum bu seride bir şey var. Arkadaşlar haksız mıyım ya?
Abi cidden bir şey var ama ya.
Bu seride bir şeyler var abi. Özellikle bu Tunç'un laneti bizi vurdu ya.
Ben ya yeraltı meraltı bir de.
Abi bu nasıl bir bölüm oldu ya?
Sıkıldım şey oldum.
Adamı trolleyemiyoruz iyi mi ya? Lan oğlum. Arkadaşlar harbiden ciddiyim bakın yani. Espri yapmıyorum. Herifi trolleyemedik ya. Yine biz trolledik ya. Herif troll king abi.
Abi senin yüzün niye simsiyah?
Nasıl siyah lan?
Abi yemin ediyorum yüzün simsiyah. Gözlerin yok olmuş.
E burada ya oğlum.
Hayır gerçekten bende görünmüyor şu an.
Ciddi misin?
Aa, kafanın arkasında görünüyor gözlerin. Bak ciddiyim, uydurmuyorum ha şu an.
Oğlum. Ben de normal görünüyor.
Bak şu an şu an burada bak şu an burada gözler.
Oha.
Allah Allah. Neyse abi ben bir şey demiyorum. Çok garip bir şey oldu.
Abi. Arkadaşlar ilginçlikler bizi hiçbir zaman bırakmayacak herhalde bu seride, bilmiyorum. Yani böyle bir şey takıldı peşimize abi.
Yalnız benim itemleri alayım ben, itemleri.
Gitmiyor. İtem. <laughs> Abi item çek.
İtem çek.
Abi şunu al. Ulan Tunç.
Akıt abi akıt.
Bir de böyle e, şey yapıyorlarmış biliyor musun?
Ne?
Şunları al abi. E, Tunç'la Yağmur arada işte biz yokken falan hani giriyorlarmış falan. O evi de öyle yapmışlar.
Bence abi bir şey diyeceğim. Burada büyü var bak.
Ne iş oğlum oğlum beyimi. Allah cezanı vermesin ya. Bu arada arkadaşlar bir tık genişlettik burayı.
Kork.
Oğlum korkutma adamı ya.
<laughs> Tamam tamam.
Neyse bak evimize şu lambalardan döşeyelim mi ya? Güzel olur.
Hangi evimize?
Ne demek hangi evimize? Ev yaptın ya oğlum az önce.
Evimiz derken?
<laughs> Vay.
Abi bir şey diyeceğim. Burası benim evim.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan.
Orada bir anlaşalım şimdi. Buradan çıkıyorsun abi sen.
Bak böyle koydum abi içeri. Şöyle iki tane lamba.
İçeride yer vardı zaten. <laughs>
Değil mi? <laughs> Süper olmadı mı? Hatta floresan gibi olsun böyle.
Yani. Flor Hasan.
<laughs> Hatta Türkçe'ye çevirirsek Kat Hasan. Floor.
Vay, bu, bu daha kötüydü ya.
<laughs> Abi şunu kıralım ya.
Şunları kırıyorum abi.
Aynen, çok gene abarttım ya.
<laughs>
Neyse o kalabilir biraz.
Tamam ya, içerisi oldu.
Evet. Aynen. Allah cezanı vermesin. Tamam, üste koymayacağım. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bu bölümde baya baya sıkıntı bir bölüm oldu. Bilmiyorum abi. Çok deli de trollendik. Yani adam burada olmadığı halde bizi trollemeyi başardı. Ee, bundan sonra arkadaşlar yapılar yapacağız. Cem de ara sıra bizlerle birlikte olacak. Bu tarz evler, köyler, yani yeraltı şehri olacak. Hatta sen de köy yapalım Cem.
Abi ödemeyi ne zaman alıyorum?
<laughs> Köy ödemesi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada Garbarius'un, yani Cem'in kanalına <laughs> Garbarius'un <laughs> Garbarius'un kanalı Cem.
<laughs> Galiba.
Yani senin ismin Garbarius'muş. Neyse oğlum, tamam, videoyu bitiremedim.
Tamam abi.
Aynen arkadaşlar, Garbarius'a ulaşmak için hemen sağ üstteki karta tıklayabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı öneriyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.